Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. on sekiz Ağustos iki bin yirmi ikinin ürünlerini inceleyeceğiz. Böyle hemen bakalım biraz. Hemen ardından ürünleri geçelim. Şöyle servis tabaklarını göstermek istiyorum. Luminac markasını on beş elliye olan ürünler, tatlı servis tabakları da aynı şekilde aynı fiyatlarda gri renk olarak mevcut. Kaseler de aynı şekilde. Şöyle fiyatlarını gösterelim. on dört doksan beşe ee, böyle Gürallar Porselen servis tabakları, tatlı e, kaseleri farklı modellerde mevcut. Tatlı servis tabakları. Şöyle diğer ürünlerini de gösterelim, farklı modellerde olanları. Bu şekilde desenleri mevcut. Gri renkteki ürünün fiyatı da kasede on beş elli. Meyveli kase olarak da salatalık kasesi olarak da geçen bir ürün daha var. otuz altı elli, yirmi dört santim genişliğinde. Şöyle fırın kapları da var. otuz yedi elliye. Şöyle hemen e, kahve yanı bardaklarını da gösterelim. yedi doksan beşe. Ölçü bardakları var. beş doksan beşe. Böyle e, Lav'ın teknik kaseleri var. dört doksan beşe. Sufle kapları var. Hemen bunu da fiyatını söylüyorum. beş doksan beşe. Mataralar var. Cam olarak iki farklı renk seçeneği var. Pembe ve mavisi. Hemen bunu da fiyatını söylüyorum. yedi elli. Kupa bardaklar var. on dokuz doksan beş. Şöyle farklı desenlerde ürün seçeneği bunda da var. E, French press'ler var. Bunların fiyatları da kırk dokuz doksan beş. Şöyle biraz daha küçük ebatlı ürünleri var. otuz dokuz doksan beş. Hemen büyük olanı da gösterelim. Bunun fiyatı da elli beşe geliyor. Mandal sepetleri ve saklama kapları var. Saklama kapını öncelikle göstermek istiyorum. on iki doksan beş. Farklı renk seçenekleri de var. Hemen şöyle mandal sepetini de gösterelim. Gri renkte. Bunun fiyatı da dokuz doksan beş. Şöyle renkleri gösterelim. Kaşıklıklar var. Hemen bunun da fiyatına bakıyoruz. yedi doksan beş. Saklama kapları var. Hemen bunu da gösterelim. Farklı ebatlarda ürünler var. on üç liraya geliyor. Daha büyük boydaki ürünlerin fiyatlarına da bakalım. on dört doksan beş. İlerliyoruz. Şöyle hemen yağdanlıklar var. Şişeli olarak farklı renk seçenekleri de var. Hemen bunlara da bakalım. Fiyatlar on altı elli. Sürahiler var. Bunları da gösterelim. Gayet güzel, kalitesi fena değil. yirmi iki elliye geliyor. Şöyle başuculuk, e, bir ürün var Lav'ın bardağıyla birlikte. Şişeli bir ürün. Hemen bunun da fiyatını söyleyelim. otuz iki elliye geliyor.
Böyle e, kelebekli kavanozlar var. Bunların fiyatlarına da bakıyoruz. on dokuz doksan beş. Renkli böyle kavanozlar da var. Siyah, kırmızı. Boyutları farklı farklı. on yedi doksan beş. En büyüğünün fiyatı da yirmi dört doksan beş lira. Bu şekilde. Harfli şişeler var. Hemen bunlara da bakalım. on dört doksan beş lira. Doldurma kaseleri var. yirmi iki elliye. Kavanozlar var. dokuz doksan beşe. Farklı renklerde var. Hemen şöyle bir ürünü var. Love'ın on dört doksana doksan beşe. Vakumlu kavanozlar var. on yedi doksan beşe. Devam edelim. Şöyle taraklar var. on iki doksan beş. Manuel çırpıcı var. Farklı renk seçenekleri de bu üründe mevcut. otuz dört doksan beş. Yaldızlı meşrubat şişeleri var. Bardakları yetmiş dokuz doksan beş. Yağdanlık veya sirkelik olarak kullanılan ürün var. otuz iki elli. dokuz doksan beşlik e, silikon ürünler var. Böyle Rock'un e, renkli bıçakları da mevcut. on doksan beş. Böyle farklı ürünleri de var. on dört doksan beş. Üçlü olarak da e, ürünler var. Bunlarda da farklı renkler var. on yedi elliye. Meyve bıçakları da var. Şöyle fiyat otuz dört doksan beş altılı olanın. Bunların diğer renklerini de sizlere gösteriyoruz. Diğer ebatlarda şöyle saklama kapları da var. Onları da gösterelim. Fiyatlarına da bakalım. sekiz doksan beş lira. Böyle poşet klipsleri var. Farklı boyutlarda. Fiyatı dokuz doksan beş. Şöyle fırın tutturacağı da var. Tutacağı. Bunun da fiyatına bakalım. on dört doksan beş. Şöyle buzluklar var. Devam ediyoruz. Plaj mandalları var. İkili olarak satılıyor. Fiyat yedi doksan beş. Kahve bardakları ve mandallar var normal olarak. Hemen bunların da fiyatına bakalım. on beş doksan beş. Kahve bardağının fiyatı dört doksan beş. Sütlaçlık çömlekler var. İndirimde şu anda yirmi yedi doksan beş. Böyle e, dekoratif ürünler var. Kasalar var. on beş doksan beş.
Düzenleyiciler var. Dolap içi raf düzenleyicisi fiyat on bir doksan beş. Banyo ürünleri var. Hemen bunları da gösterelim. Fiyat yirmi dört doksan beş lira. Bunlarda da. İlerliyoruz. Şöyle bölmeli düzenleyiciler var. Takı düzenleyicisi olarak geçiyor. yirmi iki elli on beş bölmeli. Şöyle diğer ürünleri de gösterelim. Fiyatlar on dokuz doksan beş. Hamur dağıtıcısı var. Vip Ahmet'in. Hemen bunu da göstereyim. elli dokuz doksan beş gold renkte benekli kaseler var. Bunlarda da farklı renk seçenekleri var. on dokuz doksan beş lira. Bardaklar var böyle. Fiyat bir doksan beş. Tabakları da var. Kayık tabakları. Servis tabakları üç doksan beş. Sefer tası var. İki farklı renk seçeneğinde. Hemen diğer renginde gösterelim. Bunların fiyatları da kırk dokuz doksan beş. Süzgeçler var. Açılır kapanır. on dört doksan beş. Devam edelim. Diğer bir ürünün fiyatı da aynı şekilde. Böyle soğan bıçağı var. Onu da göstereyim. MasterChef'in ürünü. Hemen fiyatını da belirtelim. yetmiş dokuz doksan beş. Telefon tutturacağı var. iki buçuğa. Hazneli rende var. on iki doksan beşe. Devamında böyle süzgeçler var. Yine katlanabilir. on dört doksan beş. Diğer ürünlerin devamı. Un eleği var. Fiyat dokuz doksan beş. İlerliyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Sürahiler var Paşabahçe'nin. Bunun fiyatı da otuz iki elli. Böyle metal saklama kapları var ve salata soğutucu, kurutucu pardon, kırk beş lira. Böyle metal ikili ürünler var. Saklama kaplarında yirmi yedi elli. Sürahilerin farklı desenleri var. kırk beş liraya. Termoslar var. Onları da gösterelim böyle. Fiyatlar kırk dokuz doksan beş. Bunlarda da. Devamında böyle, e, diğer ürünleri göstereyim. Fırına atılabilir. on sekiz elliye farklı boyutlarda var. Şöyle otuz beşe üç parça granit e, tencere setin fiyatı da, e, dört yüz doksan dokuz lira. Kupa bardaklar var. Hemen bunu da göstereyim. sekiz elli.
Şöyle sabunluk var yüz altmış dokuza. Bunun fiyatı da yirmi dokuz doksan beş lira. Hemen şunu da göstereyim. Spor aleti var kırk dokuza. Şöyle hemen kahve fincan takımının fiyatını da gösterelim. yüz kırk dokuza. on iki parça. Dikiş makinesi var. El dikiş makinesi fiyatı seksen dokuz lira. Böyle soyacak rende seti var kırk dokuza. Filtreli sürahi var yüz kırk dokuza. Bu ürünün fiyatı da kırk dokuz doksan beş lira. Şişme yatak var. Bu şekilde iki yüz lira. Böyle diğer ürünlerin fiyatlarını da belirtelim. yüz elli dokuza. Filtre kahve makinesi var Kiwi'nin yüz otuz dokuza. Çubuklu blender var. Bunun fiyatı da kırk beş lira. İndirimde olan ürünleri de gösterelim. Tavanın fiyatı bu şekilde. Has Cevher'in yirmi altı santim genişliğinde seksen yedi doksan beş liraya geliyor. Şöyle sütlük var elli dokuz doksan beşe. Mini ürünler var. Onları da gösterelim. Fiyatlar otuz bir doksan beş. Tavalar var. Wok'un yetmiş dokuz doksan beş. Tencereler var. yüz yirmi yediye geliyor. Karnıyarık tenceresi otuz santim genişliğinde. Şöyle balık tavası da var. yetmiş dokuz doksan beş. on sekiz Ağustos iki bin yirmi iki Perşembe günü ürünlerini detaylı olarak inceledik. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.